Yücelen Hastaneler Grubu sağlıklı günler diler. Ben Doktor Murat Okutucu, Marmaris Yücelen Hastanesi check-up'lardan sorumlu hekimim. Bugün kısaca size check-up programlarımızdan ve check-up'ın ne anlama geldiğinden bahsetmeye çalışacağım. Check-up kelime anlamıyla kişinin tepeden tırnağa kontrol olması, sağlık anlamında kontrol olması gibi bir anlam yükleniyor check-up kelimesine. Aslına bakarsanız check-up kişinin herhangi bir hastalığı olsun veya olmasın bir takım risk faktörleri göz önüne alınarak ileri tetkikler, tahliller yapılarak potansiyel hastalıkların ortaya çıkarılması, kişinin yaşam kalitesini ve yaşam süresini olumlu yönde etkileyecek bir takım uygulamalarla desteklenerek kişiyi daha uzun ve sağlıklı bir hayata e, kavuşturma amacı güden bir e, işlemler bütünü olarak değerlendiriliyor. Az önce de bahsettiğim gibi doğru yerde, doğru kişiler tarafından ve doğru zamanda yapılırsa bilimsel olarak kanıtlanmış ki check-up'lar kişilerin e, hem yaşam kalitesini daha önemlisi ve aynı zamanda yaşam süresini iyi yönde etkiliyor.